Eko! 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 Ya bütün deliklerden bağırdım. Bu çocuk nerede ya? Eko! Aşkım yine intihar etmiş falan olmasın bu? Eko! Ya aşk suyum bu şimdi en son bizle görüştü. İntihar intihar ettiyse vallahi şahit mahit yazarlar. Yanarız bak, ben ondan korkuyorum yani. Yoksa bana ne? Aşkım çilingir milingir mi çağırsak?
Ay Ekrem için o kadar masrafa değmez aşkım. Dur sen kenara çekil, ben halledeceğim.
Ne?
Oh!
Ya aşkım ne yapıyorsun ya? Bütün üstün başın mahvettin. Yeni giydim ben bunları ya.
Hadi bak kimse yok. Gidelim.
İyi gidek.
Aa,
Kapıda biri var.
Çık bakayım şöyle sen. Kim ya bu saatte bu? Kim o?
benim.
Ben kim lan?
Ekrem.
Hangi Ekrem ya?
Kapısını kırdığınız Ekrem.
Aa, Eko! Vallahi Eko gelmiş ya. <laughs> Eko, Eko ha. Allah Allah. Eko!
Orada bereli misiniz kardeş? Bu nasıl eve girmek ya?
Ne bileyim oğlum, gel hadi. Gel, hoş geldin gel.
Kusura bakmayın, ortalık biraz dağınık.
Kapatıyorum bunu, cereyan yapmasın. Şu evin haline bak ya. Oğlum ne yapıyorsun lan?
Neşe'nin de ayakları böyle kürek gibiydi.
Ay manyak ya.
Eh, o zaman ben gideyim de yiyecek bir şeyler hazırlayayım. Hem daha rahat konuşursunuz. Mutfak nerede tatlım?
Yanında oturuyor.
Ah, açık mutfak. <laughs> Peki.
Bu karının bu fakirlikte işi çok zor.
Eko vallahi kızacağım artık. Kendine bir çeki düzen ver ya. Bu nedir lan? Oğlum şu evin haline bak, çöp ev olmuş. Evi çöp yapmışsın ya. Ne, şu tipine bak ya. Bu sakal makal ne? Bak, hay manyak. Oğlum niye takma sakal takıyorsun lan?
Ne bileyim ya, yakışır mı diye merak ettim işte.
Fufu aşkım, mutfakta iki dakika konuşabilir miyiz?
Hakikaten konuşalım ya.
Yani aşkım adam depresyonda, görmüyor musun? Bu senin amatör çabalarında olacak iş değil. Profesyonel bir desteğe ihtiyacı var.
Profesyonel bir destekle yani. Aynı şeyi mi düşünüyoruz?
Kesinlikle.
Bu kadar olur ya. Kalk lan, çözdük. Kalk, karıya gidiyoruz. Senin sağlam bir zımbaya ihtiyacın var oğlum.
Psikoloğa ihtiyacı var, psikoloğa.
Ya aşkım ne yapacak bu? Psikoloğa mı zımbalayacak? Gözünü seveyim. Kalk lan, kalk hadi kalk.
Deli.
Kalk lan.
<laughs> Deli.